Çekti mi? Değil Bir de sorma bir an Bir videoyum Herkese merhaba arkadaşlar Ben Trump Bugünlerden sonra Tren yoldan getirdik Yeni söyledik Kameramanım olan Ring light tripodum var Bugün bunun aksanını ve kuruneleri Niye ben bunu yaptım? Çünkü ben sana Ring light an sonucu kurma falan Nasıl? Ben de kurmam ama Yeni halde Kurmadan sonrasında Yani benim <laughs> Paket atması İlk önce buna atmasıydı Ya kapatma. aç. Aç. Abi gel. ya takipçiler işte çökmüyor. Aa bir de gel. burası burak çıktı. Bir dakika ben bunu çekmeliyim. Ne? Burada azihler çıktı. Niye? Abi de gel ben bunu test Niye? Bilmiyorum niye. kapı açıldı. Hocuşun nabı tu züveri? Sence? Oha gitti tutuyor. Sağlam orta. O. Hop çok uzuyor. Kamera mı? Aksan kameramasın. Ben de hepsi olacak video. Ha. Okay. uzadı. uzatılı. Dakika. Şöyle durur. O da başımızın gözümüzün sadakası olsun. Şöyle. Aa, çok güzel. O zaman bese lazım. Hem küçük. İndi onu istiyorum. Şunu. Oh, bu hazır. Tamam. Şunu koyak kral. Şimdi onu atsak. Ama biraz bunda QR kodlar da var. O yüzden ah, göstermeyeceğim. Evet. İstanbul. Yani bura uzaktan tutun QR kodu. Hadi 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 açalım. Bu reklam olmasın. Petit'e reklam olsun. Petit'e sebebi var, <laughs> Bakın Türkiye markası. Bu arada bakın. Oy. Kırılabilir. Hani? Kırılabilir. Oha. Tamam abi kıralım. Ik ben er toch zo als een man. Dan toch je lemme niet. Ik heb het niet zo als een man. Ik heb het niet zo als Ik heb het niet zo als een Ik heb het zo als een Ik heb het zo als Ik heb het zo doen

Hani böyle de şey, maşını da saklaya ya bu. Maşını ne? Bir tane tut da Bir tane tut göstereyim. Ne var? Arkadan da göstereyim. Ya bir tane buradan tuturlar. Ama çok güzel, çok soft. Şu bunlar ne? Bu Var. Bakın renkler verir ha bunlar. Sarı kırmızı şık renk verir. Maksimum verir. Yes. Diyebilir. Ama bir şey diyeceğim. Bu, bu ne? Aşmalı ya. Ne? Sonra sen bunu takmalı ya. Böyle bir şey oluyor. Başını. Oynar başlıktı bu yüz fares. Bu bu ne? Bu da oynar puliz. başlık ha. <laughs> Baş da var. Tamam. Şimdi. Tutut tutut çok ince. <laughs> ama, ama fazla. çok ince. tutut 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 Fazla küçük. <gülüyor> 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 Yenemiz, aile değil Nasıl kururuz bunu? Şimdi zor. Ne? Bu. Bu da. Nereye gelmeli? Kılarım kılavuz ha. Bu böyle döndürür bu anlamda. Böyle döndür. bu. Ne kasa de? Bir Evet. Nur'a bak. Küçük ya. Nədir? On tutmalı. Baxma. Və A! Dırnaqları ağrıtdı məni başıma. Və ki, başımı dırnaqları ağrıtdı məni başıma. Bu çox ağrıdı bu da. Birə qaldır mə. Əbu necə? Dicey bu toxu açır. Həbəri. Maksimuma gəlir qaçır. indi hələ də qalxanmır. Bu da qalxmalı yoxsa? Hə bu qalxmır. Əbu bu yerdə qalxır. bu son bak bu son var artık. Yani çok güzel. Bence. Çok soft. <gülüyor> <gülüyor> Ama bir tane bunlar kaldı, onu da bilmiyorum. Hatta takacağız, onu da YouTube'dan bakarız. Şunlar bilmiyorum. <laughs> Hadi ne olur o. Hadi yavaş yavaş kırılar bir de. çok korkan bir kırılardı. Ne <gülüyor> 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 olur? Alma udulca keçəcəsin. Və bəniçiz. Al axı munu tut, biraz yaxşıdır <laughs> mən. Keçəş, qardaşlar. Və. Bə. Umo, təcil ağarsın. Təcilsin də. Fazla sıxsın. Bu gün içir gəlirəm. İndi aha bunu taxmalıyıq. Gözə. Bu

Sen az çıkmaya sıza mı? Elini yakınlaştıran gibi. Evet, çok güzel bir şey oldu. Bizim modlar ne oldu? Geçmedi. Oha! Kehve oldu. Ah! Ah! Oh my god, çok soft! Dekir. Ya söndürmedi. Bu rengini azaldır. Bu Işığın tonunu artmış. Oha! Otdan da biraz öbür şey ışık ver. Hala hmm. o. Yavaş hava kızır. Oha! Kuşkum ağırım. Biraz küçükleştirdim bunu bu Biraz bir de şerefim varmış Bir de süper çok diye

Ne var ee? Bu da bir şeydi. Sen de yani <laughs> Bu da şeydi gerçekten. Haa. sen Buradan Abi, çok çok Abi, bu, ya, böyle yani, bak. bu ne Artık böyle bir. Bu renk değişendi. Bu şu an Bu evet, da azıcık daha uzun. sizə də in atımızda hər şey oldu burada. Baxın, burada bir dənə kamera var. Şurada bir tənə <laughs> kamera var. Bu daha yaxşıdır. Işte. Sağ olun. Hörmətlə qalın. Hoş saxalın. Əsasını heç işte, nə göstərməyə bilərəm.